Bayanlar baylar, sevgili dostlar, bugün Zula'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün bu silahla takılacağız. Bakalım odada birinci olabilecek miyim ya da onda geçtim. Kazandığı yazısı görebilecek miyiz? Hep beraber izleyelim arkadaşlar. Kazandığı yazısı istiyorum ben. Hadi bakalım adamlar. Abi ne ara geldiniz bu tarafa siz, ne yani canlandığınız yer yani geminin ortası mı ki burada hemen geldiniz buraya? Bak biri daha gelmeyin arkadaşım ya. Adamlara bak ya. Biz daha mermiyi daha yeni doldurmuşuk. Daha iki adım atmadan adamlar buraya gelmiş. Enteresan. Evet. Sen ne ara gördün de ne ara bomba attın bana be. O bombayı alırım. Ayağının altında patlatırım bak. Umarım karşıma gelirsin sen. Umarım karşıma gelirsin de seni alırım. Gel lan buraya, intikamımı senden alacağım. Bekle, geliyorum. Oha bak adam. Adam arkadan vurdu ya lan beni. Hiç iyi olmadı. Tamam, devam ediyoruz. Durmak yok. Sen gel buraya. Sen miydin lan demin beni öldüren? Ha? Kafanı sıktığımı çocuğu. Kafanı sıktığımı çocuğu. Alırım. Hadi gelin bakalım. Dur, şansımı deneyeceğim. Bir dakika. Şansımı deniyorum. Alamadım. Belki alırım. Aha. Aha biri geldi. Dur. Bari bundan alayım ya. Dur. Uzakta kaldı şimdi. Alamadım. Ama olsun. Ölmeden birisini daha aldım ya. Oh! İçim rahatladı. Oh! İçim. Sen ne yapıyorsun lan burada? Bizi mi kesiyordun oğlum orada kenarda? Abi şarjör dolduruyordum da yakalandım. Köşe kapmaca oynayacak zaman değil. Acaba ikimiz mi aldık? Ortak aldık herhalde ya. Evet. Devam edelim. Vay vay silahlara bak bak. Milletten avuklar var. A W P'ler var. Var da var. Akıyor. Mekanların lan sen seni sandım düşman. Aha biri geliyor. Bir sabit dur. Merdivenlerin ortasında aldım adamı. Aha adam takılmış. Lan sen şarjörü doldurmasaydım o adamı kesin alırdım ben. Neyse devam edelim. Ama gene iyiydi yani. Bak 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 bak. Abi bu silah niye hiç etkisi zayıf ya bunun? Bak adama sıkıyorum. Bak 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 bak. Ben sana daha kaç defa sıkacağım ben kardeş? Ölümsüz müsün sen? Abi ben ölümsüzüm. E ne yapayım? Beni vuramazsın. E vurdum. Aslında ben vurmadım. Arkadaşım vurdu ama olsun. Bu. Çok sinirlendim. Gel lan buraya. İsmini kaydını yaptım arkadaşım. Bekle beni. Lanetim üzerine gelecek birazdan. <sighs> Öfkelendim. Gel lan buraya. Yani o olmasa da onun arkadaşı yani. Evet.
Bak kardeş bak, sık ya da git. Orada ayağımın altından çekil yani. Bekliyor orada. Konsantrem gitti be. Ama gene iyi gidiyoruz. Bak gene iyi gidiyoruz. Aynen gene iyi gidiyoruz. İyi iyi. Evet evet iyi gidiyoruz evet. Kazanacağız arkadaşlar, kazanacağız. iki yüz öldürme varmış. yetmiş yetmişiz. Vay be. Bak sen onunla uğraşırken sen pişir ben yiyeyim, tamam mı? Adamı alamadım ya lan. Ortak da almış da olabiliriz. Ha, ortak oldu. Evet. Adam biraz pişirdi. Sonra ben de geldim yedim. Bak bari seni öldüreyim ya ortaksız. Tek başına seni alacağım lan. Bekle. Alırım. Güzel oldu. Evet. Tek başıma. Az önceki ortak aldım. Bunu tek aldım. Çok mutluyum. Çok. Hadi gelin. Kimi denize at. Aha adam kayarak geldi. Vay be. Adam kayarak geldi ya lan yanıma kadar. Artık hangi silah? İki kişi. Kafa gözle alıyoruz. Evet. Gemide bugün katliam yapıyorum arkadaşlar. Efsane katliamlar. Gerçi arada bir öldüğümüz oldu ama yani onu siz hesaba katmayın arkadaşlar. Gerçi daha maç bitmedi ama belki ölmem. Kimse bilemez. Hissediyorum. Duyuyorum. Artık biriniz bir şey yapsın bak. Abi bekle. Anam biri bomba attı. Biri bomba attı. Atla düş aşağı. Abi mermim bitti be. on sekiz mermiyle duruyorum. Yerden silah da almak istemiyorum. Evet. Çöpçülük yapmak istemiyorum. Çekeceğim artık tabancayı arkadaş. Bozuldum. Sinirlendim. Alırım asist kralının kafasına. Alırım böyle. Tabancayı sevdim lan. Vallahi hoşuma gitti ha. Bakalım ikinciye de yapabilecek miyiz böyle hani. Abi mermim on sekizde bitti. Bunu çekmek zorunda kaldım. Tabancayı çektim. Aldım. Vay be. Gel aşağıda kapışacak gel. Gel bekliyorum aşağıda. La, aha adam ölümsüz çıktı diyecektim. Yanlış yanlış yerlere sıktık. Adam bacağını dizine sıktım. Ondan da ölmedi işte. Vay be. Devam edelim. Neredesiniz kardeş? Neredesiniz? Kokunuzu alabiliyorum buradan. Çekil. Omuzundan vurmak istemiyorum senin. Gel lan delikanlıca gel karşıma. Gel buraya. Böyle. Pala bıyığını var ya keserim senin. Tamam. Devam. Devam ediyoruz. Evet evet dediğin doğru. Tamam alacağız alacağız. Oyunu alacağız. Alırız alırız.
Vay be, adam neyle vurdu beni be. İçim böyle bir titreme geldi bana var ya, o mermi yedim ya, o silahtan ben de istiyorum ama bir dahaki ne alabilirim yani. Bu maçta bununla yapacağım arkadaşlar. Bu silahla oynayacağım. O silahı almayacağım. A W P veya keskin nişancı silahı almayacağım. Bugün bu silahla devam ediyorum. Çok zorda kalırsam tabancaya çekiyorum. Çok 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 zorda da kalırsam bıçak çekerim. Şşt lan, bıçak mı çekiyordun? Hayırdır sen? Adamlara bak ya. Bekleyin, biraz sabredin. Alırım alırım, bekleyin. Biraz bekleyin. Hadi. Bak ya, adamı sırtından vurdum be. Benim adetim değildir arkadan vurmak, sırttan vurmak ama bazen oluyor işte. Bazen oluyor. Çıkacaksan çık be diyecektim. Tetiği hızlı çeken kazanır. Bu oyunda böyle işte arkadaşlar. Tetiği hızlı çeken kazanıyor. Maalesef. Nerede? Abi çek bak. Ya bacanın bacağına başlarım senin bak ha. Bak senin yüzünden yine öldüm yani. Yine gittim o taraflara doğru. Evet ve oyun bitti. Kazandık arkadaşlar.